Merhabalar değerli izleyiciler, Köy TV ekranlarından sektörün programı olan Sektör Haber'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz efendim. İzmir'deyiz, Buca'dayız. Kaynaklar Köyü'nden sizlere sesleniyoruz. Yine sektöre dair önemli konuları ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde hayatımızı kolaylaştıran ürünlerden bahsedeceğiz efendim. Stella Plus firmasıyla birlikte iki güzel ürünün tanıtımını bu programlarda sizler için ekranlara taşımış olacağız. Hamur karma ve salça makinamız ki aslında yaz ayımızın vazgeçilmezi. Birini aslında 12 ay kullanıyoruz ama diğeri yaz ayı geldiği zaman hemen aklımızın direkt ona kaydığı bir ürün salça makinesi işimizi kolaylaştırıyor. Bakalım nasıl yapıyor? Sektörde Stella Plus ne gibi adımlar atıyor? Birlikte görmüş olalım efendim. Stella Plus Genel Müdürümüz Mehmet Kulaç bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, çok sağ olun. Güzel İzmir'de, güzel yaz gününde sıcak bir havayla izleyicilerimizle beraberiz.
Aynen, aynen.
Hava sıcaklıkları gerçekten yüksek.
Bu aralar bizi terletiyor bayağı.
<laughs> Evet, gerçekten öyle. Yurdun genelinde bu sıcaklık tabii hakim ama hava güzel, içimiz ısınıyor diyelim.
Aynen.
Güzel de bir programla izleyicilerimizle beraberiz. Tabii öncesinde bir sizleri tanımak isteriz Mehmet Bey. Stella Plus firmasını tanımak isteriz. Sektöre ne zaman başladık? Ürün gruplarımız neler? Ürün çeşitliliklerimiz neler? İsterseniz sohbetimize başlayalım. Daha sonrasında detaylıca yine değineceğiz.
Şimdi ilk 2010 yılında zeytin hasat makinesi üretimiyle başladık. Zeytin silkeleme makinesinde Stella Plus olarak 3 farklı model geliştirdik. Biri kancalı model, sırt model dediğimiz, bir yan model profesyonel kancalı modelimiz, bir de taraklı model dediğimiz üçüncü zeytin silkeleme makinemiz var. Zeytin silkelemede Türkiye'de yerli üretim olarak en iddialı firma, en çeşidi olarak şey olarak en iyi firma Stella Plus'tır. Çiftçilerimize hem zeytini hasatta hem de ağaçlarının yıpranmamasıyla ilgili güzel ürünler geliştirdik. Son zamanlarda artık yurt dışı ihracat şeyimiz de başladı. Sadece zeytin silkelemede değil, kayısıda, bademde, fındıkta, ceviz hasadında da kullanılmaya başlandı. Ürün gamı da genişledikçe artık tüm çiftçilerimize her üründe şey yapabiliyoruz hasat makinesi olarak.
Türkiye'nin her bölgesine aslında hizmet veriyorsunuz bu şekilde.
Tabii artık yani Malatya'da da, Adıyaman'da da, Çanakkale'de de, Hatay'da da, İzmir'de de, yani Türkiye'de badem, kayısı meyve olarak hasat edilebilecek bütün ürünlerde Stella Plus aktif bir şekilde, verimli bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Gene kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Yeni ürünler çıkacak. Yine zeytin silkelemede farklı birkaç modelimiz daha çıkıyor bu sene.
Yani 2010 yılında zeytin hasat makinesiyle başladık. Ondan sonra artık ürün çeşitliliğimizi her sene yeni ürünler koymaya başladık. Ceviz soyma makinesiyle başladı. Hamur yoğurma makinesi girdi. Salça makinesi girdi. Üzüm sıkma makinesi girdi. Her sene yeni bir ürün üzerine ilave ede ede Stella Plus ailesini genişletiyoruz.
Her sene ürün gamı çeşitlilik kazanıyor.
Aynen. İlk başladığımızda Ege bölgesiyle başladık ağırlıklı. Ondan sonra şu anda tüm Türkiye'nin her kesiminde 81 ilin hatta her ilçelerinde servisimiz, bayimiz, satış noktamız, satış sonrası hizmetteki gelişimimiz çok hızlı ilerledi. Sağ olsun Türk çiftçisi de bize teveccüh gösteriyor. İyi yolda ilerliyoruz. Biz onlar için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki Mehmet Bey, bu hikaye nasıl başladı? Yani 2010 yılına gittiğimiz zaman bu sektördeki ihtiyaçları belirleme noktasında nasıl bir yol haritası çizdiniz? Bu sektöre girmek öyle kolay değildir ama güzel bir adım atarak yaklaşık 15 yılda çok büyük bir ivmeyle birlikte ürün çeşitliliğinizi arttırarak devam ediyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bu hikayenin başlangıcı nasıl gerçekleşti?
Yani zeytin silkelemede aslında bir dönüm noktası olarak bir tane makinamız vardı yurt dışından, İtalya'dan gelen bir ürün. Onunla böyle bir bu makine nasıl bir iş yapıyor, Türkiye'de nasıl bir iş yapar diye onunla bir denedikten sonra dedik biz bu makineyi kendimiz daha iyisini yaparız. Ondan sonra bir başladık, 2 sene Ar-Ge çalışması sürdü. 2 seneden sonra ilk bir başladığımızda çiftçiye bunu anlatmak da çok zordu. Yani bir ürünü ilk kez tarlaya sokmak çok zor.
Çok zor, çok zor.
En önemlisi o. O zaman başladığımızda hatta böyle insanlara bir problem yaşarsanız yerine sıfır makine veriyorduk. O şekilde arkasında duruyorduk yani ürün olarak. Tabii zamanla kullandıkça çiftçiler de artık baktılar ki 5 ya büyük kolaylık, 10 tane işçinin yaptığı işi tek bir makineyle yapıyorsunuz ve ürününüz her sene ürün vermeye başlıyor ağaçlarınız.
Kolaylık. Tabii.
Yıpranma olmuyor. Eskiden böyle daha böyle eski kültürde sopayla silkeleme vesaire o şekilde ağaçlara çok zarar veren şekilde ilerliyordu. Şimdi bizim özellikle SP1000 ve SP900 modelimiz Stella Plus'ta kancalı üründe ağaca hiç zarar vermiyor. Ağaç yıpranma yaşamadığı için her sene ürün veriyor. Her sene ürün verdiği zaman da çiftçimize bu zaten olumlu bir şekilde maddi olarak geri dönüşü sağlıyor.
Tabii ki.
Öyle olduğu zaman çiftçilerimiz de bize daha da arkamızda duruyorlar sağ olsunlar.
Tercih edilen bir firma olmuş oluyorsunuz ki bunun aslında örneğinde 15 yılda birçok üreticimiz, çiftçimiz de görmüş.
Aynen, aynen. Aynen.
Onlar daha sonrasında daha çeşitli ürünlerle birlikte hizmet vermekte gerçekten çok önemli.
Tabii.
Tek bir üründe adınızdan bahsettirdikten sonra burada da değerli izleyicilerimizin gördüğü gibi hamur yoğurma ve salça makinesi, tabii burada olmayan birçok ürün gamı da var aslında.
Aynen. Doğru, doğru.
Mehmet Bey'in de bahsettiği gibi ceviz soyma gibi,
Doğru. Üzüm sıkma makinamız, badem soyma makinamız, hamur yoğurma, salça makinamız.
üzüm sıkma.
Şimdi hamur yoğurma makinesinde 5 modelimiz var. 5 kilodan başlıyor, 35 kiloya kadar ilerliyor.
Hı hı.
Her kesime, yani 2 kişilik, 3 kişilik bir aileye de hitap edebiliyor. 10 kişilik aileye de hitap edebilen hamur yoğurma makinemiz var.
Burada 5 kilogram dediğimiz hamurun ağırlığı mı yoksa unu koyduğumuz?
5 kilo un alıyor. Üzerine su da ilave ettiği zaman toplamda 5 kilo dediğimiz 8-10 kilo arasında hamur haline getirir.
Hı hı.
35 kilo dediğimizde 50 kilo hamur haline getiriyor. Yani ilave edilen su aslında biz un şeyini söylüyoruz 35 kilo olarak.
Ha, un, o 5 kilo bahsettiğimiz oradaki 5'lik unun ağırlığı oluyor.
Un, aynen. Unun ağırlığı. Onda da şöyle, bizden önce yapılan ürünlerde genelde hep kayışlı model kullanılıyordu. Bizimkisi daha profesyonel bir makine. Motor ve şanzıman birbirine akuple. Yani problem çıkarması imkansız hale geliyor. Çiftçimiz bu ürünü aldığı zaman veya köylü ablamız bunu aldığı zaman uzun yıllar servis bakım ihtiyacı görmeden kullanabiliyor. Komple krom, paslanmaz hamurun gıdaya temas eden hiçbir yerde kötü bir ürün kullanılmıyor. Hepsi 304 krom kullanılır. Yani motor olarak tamamen yerli üretim Volt marka motor kullanıyoruz o üründe de.
Sağlıklı bir ürün.
Yani yerliliği ne kadar yüksek tutabiliyorsak o kadar iyi olarak şey yapıyoruz kendimize. Yani birazcık yerli üretim bizim için değerli. Yani yerli ürün ne kadar arttırabilirsek bizim için o kadar iyi.
Tabii. Kesinlikle, yani artık eskisine nazaran son yıllarda üreticilerimizin, vatandaşlarımızın da yerli üretime yatkınlığı artmaya başladı.
Teveccüh arttı. Yani eskiden böyle bir ürünü anlatmak zordu. Şimdi bir de aldıkları zaman ürün de güzel, olumlu olduğu zaman tabii gidiyorlar, onlar da eşlerine, dostlarına tavsiye ediyorlar.
Hı hı. Kendini gösteriyor.
Bu şekilde biz de yani kötü ürün sizi daha fazla mal satmanızı sağlamıyor.
Tabii.
Bir iyi bir ürün yapmanız lazım ki komşular kendilerine daha iyi anlatabilsinler diye.
Ürün kendini göstersin. Kesinlikle. Mehmet Bey, önceden tabii şey vardı. İthal bir ürün olduğu zaman yerli ürün her zaman önüne geçiyor gibi bir algı vardı ama artık o algıyı yıktık tamamen.
Aynen.
Artık yerli üretimlerimiz ithal ürünlerden daha kaliteli.
İlk şu anda daha kaliteliyiz. Yani o konuda müsterih olabilir çiftçilerimiz. Yani eskiden mesela bir İtalyan, bir Alman, bir Fransız malına çok fazla ilgi vardı. İlk şirketi kurduğumuzda 2010 yıllarında bunun problemini çok yaşıyordum işin açıkçası. Ama artık son 5-6 yıldır, 7 yıldır onlar da gördüler ki artık bizim mallarımızın onlardan aşağı kalır bir yanı yok. Artık ihracat dönemine başladık. Ürünleri artık biz Avrupa'ya, Türkiye Cumhuriyetlere, işte Afrika kıtasına, Kuzey Afrika bölgesine göndermeye başladık. İhracat da yoluna girdiği sürece bence biz doğru yolda ilerliyormuşuz gibi geliyor bana.
Peki, o zaman şöyle ürün bazında gidecek olursak burada da izleyicilerimiz görmüşken hamur yoğurmasından bahsettik biraz. O makine özelinde gidelim. Şimdi üreticilerimiz, çiftçilerimiz Bunu kullanıyorlar. 5 kilogramdan 35 kilograma kadar un ağırlığı olarak kapasiteli ürünlerimiz var.
Aynen.
Tabii parça parça değişiyor. 5'lik, 10'luk, 10,
5 kilo, 10 kilo, 15 kilo, 25 kilo ve 35 kilo diye 5 farklı modelimiz var.
35.
Aynen.
5 farklı modelimiz var. Peki kullanım alanlarına baktığımızda genel olarak 5'lik ve diğerleri arasında kullanım şekli veyahut kullanım alanı neler genelde? En çok tercih edilen ürün hangisi veyahut?
Yani en çok ağırlıklı şey yapan çiftçi hanımlar genelde 35 kilo olan en büyük modeli tercih ediyorlar. Çünkü bir yaptıkları zaman 10 günlük, 15 günlük ekmeklerini yapıyorlar. 15 günde bir, ayda bir kullanır hale geliyorlar. 35 kiloyla 25 kilo daha hareketli. Bizim batı bölgelerinde daha çok hanımlar 5'lik, 10 kiloluk olan modelleri seçiyorlar. Ama İç Anadolu, Doğu Anadolu o bölgelerde daha çok 35 kilo ve 25 kilo daha hızlı gidiyor.
Daha hızlı.
Aynen.
Tabii şu kazanın içinde yaptığımız zaman 15 günlük ekmeğimizi hazırlayıp,
Birazcık nüfusla da alakalı. Şimdi biz batıda böyle genelde herkes iki kişi, üç kişi daha çekirdek aileyiz. Daha küçüğüz. Doğuda, İç Anadolu'da herkes daha beraber, daha iç içeler. Öyle olunca tabii daha büyük makinalara ihtiyaç duyuyorlar.
yani köylerde aslında böyle baktığımız zaman kooperatiflerin olsun de kullanım alanlarına çok uygun makineler. Çünkü tek tek önceden şöyle bakardık. Nenelerimiz, babaannelerimiz elde yoğurmayla birlikte o zahmeti çekerlerdi.
Tabii tabii. Doğru.
Şimdi tek bir tuşa basıyoruz efendim.
Aynen.
Şöyle tuşu çevirdiğimiz takdirde
Aynen. 7-8 dakikada bütün hamur hazır hale geliyor.
7-8 dakikada.
Aynen o kadar kısa bir süre içinde hazır hale geliyor.
Yani işin artık ya teknoloji mi desek buna, ne desek, zamanın getirisi mi desek.
Aynen. Ya artık tabii her şeye teknoloji her yerde artık. Köyde de, şehirde de her yerde artık teknoloji var. Bunu da ne kadar çok kullanabilirsek o kadar iyi.
Yani kolaylık özellikle çiftçilerimiz için en kıymetli şeylerden birisi zaman.
Zaman yani hamur karma işinde zaman, tarla işlerinde diğer o hasat makinesi, işte ceviz soyma makinesi, badem soyma birazcık işçi bulmakta da birazcık sıkıntı var bu ara.
Tabii.
Kimse artık tarlada bunu 20 kişiyi götüremiyorsun yani zeytin hasadı yaparken mecbur 3-5 kişiyle ve makinalaşman gerekiyor. O yüzden yani ne kadar çok aslında makinalaşırsak tarım o kadar daha ileriye gidiyor.
Yani ben şöyle kesinlikle.
Teknolojiyi kullanabilmek gerekiyor.
Kesinlikle artık teknoloji zaten hayatımızın bir parçası haline geldi.
Aynen.
Bundan 10 sene önce akıllı telefon dendiği zaman aklımızda bir şey belirmiyordu ama artık 7'den 70 herkesin elinde akıllı telefon var.
Doğru. Tabii tabii artık herkes de var.
Hayatımızda yer etti. Hatta bir dakika 2 dakika görmesek <laughs> onun eksikliğini de yaşıyoruz.
<laughs> Aynen aynen. Elimizden eksik tutmuyoruz bu arada.
Yani bunlar da aynı şekilde öyle. Şimdi zaman dedik. Ben de bir çiftçi ailenin çocuğuyum. Bizde zaman çok önemlidir. Şimdi annelerimizi, babaannelerimizi düşünelim.
Aynen.
Evde belki bir saat boyunca bununla uğraşacak hamurla.
Doğru.
Ve o zaman çok kıymetli. Şu makineyle birlikte 5-6-7 dakikada veyahut 10 dakikada yapılacak iş demek ki zaman artısı olarak özellikle yaz aylarında bu iş yoğunluğunun olduğu zamanlarda bize kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum ve özellikle buradan beyefendileri de seslenmiş olalım.
Aynen.
Yani eşlerine bir hediye almak istiyorlarsa güzel bir hediye olabilir.
Tabii. Şimdi biz normalde tarım fuarlarına katılırız hep Stella Plus olarak. Şimdi genelde fuarlara böyle eşiyle beraber geliyor. Şimdi birisi zeytin hasat makinesi istiyor tabii evin erkeği. Hanım hemen oradan onu alırsan bana da hamur yoğurma makinesi alacaksın diyor.
<laughs>
Genelde ikisi beraber satılıyor. Yani zeytin silkeleme ve hamur karma makinesi beraber gidiyor.
Yani güzel bir hediye <laughs> aslında dediğimiz gibi.
<laughs> Aynen, aynen.
Hatta bunu böyle ikisini birlikte satana bir kampanyada yapmak <laughs> istiyorum.
Mantıklı, yapalım. <laughs> Yapalım onunla ilgili.
Bizim de güzel bir kampanya olabilir sizler adına. Buradan da duyurmuş olalım.
<laughs>
Yani hediye ne alacağım diye düşünecek olursanız aklınızın bir köşesinde bulunsun derim. Yavaş yavaş diğer ürünümüze geçelim ki yaz ayı ile beraber artık en çok ihtiyacımız duyulan makinalardan bir tanesi efendim, salça makinesi.
Aynen. Aynen.
Bizler özellikle kış aylarında tüketeceğimiz ürünleri yaz ayından depolamayı, hazırlamayı çok severiz.
Yazından stokluyoruz. Aynen.
Bu noktada en önemli kaynaklarımızdan bir tanesi de salça makinemiz.
Aynen. Aslında salça makinesi olarak sadece şey yapmamamız lazım.
Nitelendirmemek gerekiyor değil mi?
Salça, biber, tarhana, özellikle o diğer SP500 olan modelimiz, büyük olan modelimiz tarhanaya kadar her şeyi yapıyor. Tabii ağırlık domates ama biber çekmek isteyen, tarhana yapmak isteyen o şekilde 3 üründe yapıyorlar. İki modelimiz var. Biri SP250, biri SP500 olan modelimiz.
Hı hı.
Bu ürünümüzde sadece domates yapıyor ama salça olarak istediğiniz en iyi kıvamda çıkarıyor ve hızlı, güçlü bir makine. 3 beygir motorlu bir makine. Diğer muadillerinden daha güçlü bir makine bıçak yapısı olarak olsun. Diğer büyük olan modelimizde istediğim gibi tarhana da yapabiliyorsunuz, biber de çekebiliyorsunuz, domates de yapabiliyorsunuz.
Biraz daha ürün
3 farklı elek modeli var onun.
elek değiştirerek yapıyoruz değil mi?
Tabii eleği çok basit bir şekilde değiştirdiğiniz zaman biber de yapabiliyorsunuz.
İçindeki eleği değiştiriyoruz.
Özellikle doğu bölgesinde Urfa, Diyarbakır o bölgede biberi çok şey yapıyorlar. O bölgede daha aktif kullanılıyor.
Kesinlikle. Şimdi işleme kapasitesini sormak istiyorum bunların. Bu makineyle birlikte ne kadarlık sürede ne kadar ürün işleyebiliyoruz?
Saatte 250 kilo salça yapıyor bu.
250.
Domatesden bahsetmiyorum, salça olarak söylüyorum. Domates olarak bakarsanız 450 kilo domates alıyor. Diğeri de saatte 500 kilo salça makinesi yapıyor. Salça yapıyor ama domates olarak hesaplarsanız 800 kilo domatesi salçaya çeviriyor bir saatte.
Neredeyse yani
Bir tona yakın neredeyse.
bir tona yakın bir.
Yani çok hızlı ilerler şey olarak, iş olarak.
Peki tercih edilen, yani tercih edilecek özelliği ne oluyor bu ürünün?
Birincisi Stella Plus olarak bir güven duyulması gerekiyor. Ürünün en önemli kısmı arkasında duruşumuz.
Tabii.
81 ilde dediğim gibi bayimiz, servisimiz her noktada var, ilçelerine kadar var. Güç olarak da 3 beygir kullanılması gerekiyor makinalarda. Ama 3 beygir motor kullandığınız zaman iş sıkıştığı zaman makine sıkışma yapmıyor. Daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz. O yüzden Stella Plus'ın problemsiz bir ürün olarak ürettiği en iyi ürünlerden birisidir diyebilirim.
Yani burada aslında sizin de bahsettiğiniz gibi bir ürünün kalitesi her zaman önemli. Bunu her zaman bahsederim ben.
Aynen.
Ürün ne kadar kaliteli olursa olsun tabii. Ürünün kalitesi her zaman önemli. Ürünün verimi çok önemli. Fiyatı çok önemli ama işin bir diğer önemli noktası biz bu ürünü aldık.
Aynen.
Herhangi bir sorunla karşılaştık. O sorunu çözebilmek. Yani satış sonrası destek çok önemli.
Aynen.
Bu noktayı da sormak istiyorum.
Aynen.
Stella Plus olarak vatandaşlarımıza satış sonrası destek noktasında nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi normal şartlarda dediğim gibi her ilde ve ilçede servisimiz var normal merkez noktalarda. Hatta onun dışında zeytin silkeleme vesaire gibi ürünlerde sezonda gezen araçlarımız da var. Bir probleminiz var, atıyorum siz tarladasınız, zeytin silkeliyorsunuz. Bir problem yaşadınız. Merkez servisi aradığınız zaman yarım saat içinde sizin bahçenize kadar bir araç geliyor. Orada ürününüz problemi gideriliyor, yerinde müdahale ediyor.
Yerinde müdahale.
Çünkü birazcık ürünlerde şey gibi değil, atıyorum bir o an çözülmesi gerekiyor o işin.
Tabii ürünü gönder, çözülsün, zaman.
Şimdi tabii bu problem, şimdi normal şartlarda bir tarlaya gittiniz zeytin silkelemek için vesaire. Yanınıza 5 tane de adam götürüyorsunuz. O adamlara bir ücret veriyorsunuz.
Tabii.
Ama makineniz orada kaldığı zaman siz o adamlara gidin diyemiyorsunuz. O yüzden onun orada bir yarım saat içinde çözülmesi gerekiyor. Stella Plus'ın da en büyük artısı bu. Yani Türkiye genelinde yani ithal gruplar dahil bu hizmeti verebilen başka bir firma yok.
Bir numarayız diyebiliriz o zaman bu noktada.
Aynen. Ben zeytin hasat makinesi olsun, hamur yoğurma makinesi olsun şey olarak artık çok iddialı konuma geldik çok şükür o konuda.
Mehmet Bey, şimdi bu güzel ürünleri ürettikten sonra biraz sektörü de konuşmak gerekiyor. Gerek zeytin silkeleme, gerek hamur yoğurma, gerek salça makinesinde şu anki sektörü nasıl yorumluyorsunuz? Geçmiş yıllara göre mevcut dönemi kıyasladığımızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Yani tarım sektörü normalde olumsuzluklardan hep olumlu etkilenen bir sektör. O yönden şanslı bir sektörümüz var. Ama son bir yıldır özellikle bu sene don olayları maalesef
Evet. Tarımsal üretimi.
çiftçilerimizi birazcık üzdü. Yani kayısıdan, bademden, erikten, elmaya, fındığa kadar bütün ürünlerde birazcık bir Ürün olarak azlık var maalesef. Hatta çoğu şeylerde yok seviyesinde.
Yok, evet.
O birazcık bu sene için sıkıntılı ama genel anlamda tarım bence iyiye doğru ilerlediğini düşünüyorum. Bu sene biraz istisnai bir sıkıntılı bir sene yalnız maalesef.
Gerçekten öyle yani şu an sezona baktığımızda donla başlayan sezonumuz daha sonrasında bölgesel olarak sellerle şu anda yaşadığımız bir gerçekten ülke genelinde yüksek sıcaklık, kuraklık tehdidi var.
Aynen. Aynen maalesef.
Yani Allah sonumuzu hayretsin diyoruz.
Aynen hayırlısı diyelim ama genel itibariyle tarım sektörünün iyiye gittiğini düşünüyorum. Yani olumlu yönde ilerlediğini düşünüyorum. Çiftçilerimiz daha bilinçli halde şu anda eskiye göre, yani 20 yıl her sene daha böyle üzerine koyarak ilerliyoruz.
Evet, aslında baktığımızda şartlar da bunu gerektiriyor.
Yani rekolteler olarak, üretim olarak iyi noktaya doğru ilerliyoruz. Herkes bilinçli hale getiriyor. Sadece tarım değil, hayvancılıkta da o şekilde ilerlediğini düşünüyorum. İyi yoldayız. Bence daha iyi olacak her şey.
Evet, bu güzel ürünlerle birlikte aslında hem üretimimiz daha rahat bir hal almış olacak hem de kolaylık.
Aynen. Aynen.
En güzeli bu aslında.
Son zamanlarda artık yerli üretim daha fazlalaşmaya başladı. İşin en güzel tarafı o. Ben sektöre ilk girdiğimde bir Avrupa şeyi vardı, baskısı vardı ülkemizin üzerinde. Ama artık bakıyorum sadece Stella Plus olarak değil, diğer yerli üretici arkadaşlarla da bakıyoruz. Onlar da böyle hep çok çalışıyorlar sağ olsunlar. Bakalım zamanla bence artık biz Avrupa'ya daha hakim hale geleceğimizi düşünüyorum. Bakalım.
Ürünler kaliteli olduğu zaman tercih edilir olacak bence.
Aynen.
Dünyanın her noktasında böyle Avrupa'da da olsa aynı şekilde, Asya'da da olsa aynı şekilde kaliteli ve verimli ürün her zaman tercih edilen ürün olmuştur.
Aynen.
Biraz üretimi de konuşalım. Şimdi fabrikada çekimlerimizi de yaptık.
Aynen.
Sürekli yükselen bir ivme var her geçen yıl yeni ürünlerle birlikte üreticimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Aynen.
Biz fabrikamızı gezdik ama biraz o üretim noktasında konuşalım isterim.
Tamamdır. Üretim noktasında her sene üzerine koyuyoruz. Her yeni ürünle beraber devlet olarak üreticilerin arkasında bir devlet var. O yönden çok şanslıyız. Makinalaşmamıza bize çok destek oluyorlar sağ olsunlar. Yani yeni bir ürün üretmek için ve sayıyı arttırabilmemiz için makine parkurumuzu çok arttırmamız gerekiyor. Her sene üzerine koyarak ilerliyoruz. Fabrikayı da gezdik. Yani eskiden bir noktadaydı. Şimdi artık 8-9 noktaya ulaştık. Her ürün için farklı bir bölüm açmaya başladık. O yönde
Ne kadarlık bir alanda şu an üretim yapıyoruz?
toplamda 7000 metre kapalı alanımız var. İşte 2000-2500 metre civarında da açık alanımız var. Hemen hemen 10.000 metre yaklaştık.
10.000 metreye yakın bir alan var.
İlk başladığımızda 1000'di bu rakam.
10'a katladınız.
Ona yükseldik.
15 yılda 10'a katladınız.
Aynen, aynen. Bakalım daha da büyüyeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah diyelim.
İşte, yani devlet o konuda yani hem yer tahsisi konusunda hem de bir şey üretirken çok arkamızda duruyor. O yönde de onlara da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Ürünlerimizi alıyorlar. Tarım Bakanlığı bu ara %50 hibeyle, %70 hibeyle Tarım Bakanlığı ürünü alıyor. Çiftçilerimize hibe olarak dağıtıyor. O şekilde de bizim şey yapım bize çok faydaları oluyor. Bir ürün tercih ederken yerli malı ürün olduğu zaman ayrıyetten bize bir fiyat avantajı uyguluyorlar. Yani bence devlet olarak da üretici arkadaşlar, bizler hep beraber doğru yolda ilerlediğimizi düşünüyorum. Bakalım bu hızla devam ederiz inşallah hep beraber.
Yavaş yavaş da vaktimizin sonuna geliyoruz Mehmet Bey. Ben sizden şunu da öğrenmek istiyorum. Bu kadar 15 yılda güzel bir ivme yakaladınız. Yükselen bir ivme ile birlikte üretime devam ediyorsunuz. Yeni bir ürün var mıdır üreticilerimize, vatandaşlarımıza buradan duyurabileceğimiz?
Yani aslında bir yıldır, 1,5 yıldır üzerinde çalıştığımız bir ürün. Stella Plus'ın çapa makinesi artık 2025 sonu itibariyle çiftçilerle buluşmaya başlayacak. Onunla ilgili de yeni parkurumuz hazırlandı. İyi bir yatırımla çapa makinesinde de iddialı bir şekilde çiftçilerimizle
Ürün gamına bir yenisini daha eklemiş oldunuz.
tabii çok iddialı bir ürün geliyor. Hem fiyat olarak hem kalite olarak hem de yaptığı iş olarak Stella Plus'ın çapa makinesi önümüzdeki yıl artık tüm şehirlerimizde olmaya başlayacak.
İnşallah her sene yeni bir ürün adeta. Bakalım seneye bizleri neler bekliyor.
Aynen, aynen.
<laughs>
Aynen. Yeni ürünlerle beraber aslında kıyma makinemiz var projede, şu anda proje aşamasında. Kemik kesme makinemiz var proje aşamasında. Bunlarla beraber her sene üzerine koya koya ilerleyeceğiz.
Yani yerinde durmayan, sürekli yükselen, sürekli ürün gamını genişleten bir firma ve kendinden sıkça söz ettiren, kalitesiyle, verimiyle söz ettiren bir marka. Sizlere de bu noktada teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu güzel ürünleri, bu güzel aletleri üreticilerimizle buluşturduğunuz için. Mehmet Bey, programın da tabii sonuna gelmiş olduk böylelikle. Son olarak şunu da sormak istiyorum sizlere. Buradan vatandaşlarımız, izleyicilerimiz bizleri izliyorlar. Birçok ürünü de aslında sizleri de tanıyorlar. Bu noktada üreticilerimizin, izleyicilerimizin Stella Plus'ı tercih etmesindeki ana sebep ne olmalı sizce? Şöyle kısaca bahsetmiş olalım.
Yani birinci olarak bence artık her üründe kalite. Yani Stella Plus'ın herhangi bir ürününü aldıkları zaman problemsiz bir şekilde, mutlu bir şekilde istediklerini çok rahat bir şekilde yapabilecekler. Fiyat olarak ya ben normalde bunu çok ön plana çıkarmak istemiyorum ama fiyat olarak zaten her üründen daha şey fiyattı, iyi fiyatta, daha uygun fiyattayız.
Daha uygun fiyatlı.
Bunun birinci sebeplerinden birisi devletin yerli üretime çok büyük destek vermesi. Ve bu destek olduğu sürece biz herhangi bir Avrupa malı vesaire diğer ülke mallarına göre zaten fiyat olarak çok avantajlıyız.
Hı hı. İthal ürünlere göre daha uygun.
İthal ürünlere göre çok avantajlıyız.
Ama kalite olarak da en iyi seviyedeyiz. Onlardan aşağıya kalır yanımız yok. Daha üst seviyedeyiz. Her üründe sadece zeytin silkeleme makinesi, hamur yoğurma, salça makinesi, ceviz soyma makinesi, badem soyma makinesi, bu ürünlerin hepsinde Stella Plus olarak iyi noktadayız.
Kalitede.
Kalitede en üst seviyede diyebilirim.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bizleri çok güzel ağırladınız.
Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Değerli izleyiciler, böylelikle bir Sektör Haber programının daha sonuna gelmiş olduk efendim. Stella Plus firmasıyla birlikteydik. Stella Plus Genel Müdürümüz Mehmet Kulaç bizlerle birlikteydi. Stella Plus'ın güzel ürünlerinden bahsettik. Zeytin silkeleme makinalarından, hamur yoğurma makinalarından, salça makinalarından ve dahi birçok makinasından programımız boyunca bahsettik. Vatandaşlarımıza, çiftçilerimize, üreticilerimize sunmuş olduğu faydalardan ve ürün gamının ne kadar geniş olduğundan bahsetmiş olduk. Tabii yerli üretimden diyoruz efendim. Her zaman yerli üretimi tercih etmemiz gerekiyor ki yerli üretimle birlikte artık ithal ürünlerin kalite ve verim noktasında bir üst seviyesine çıktığımızı düşünüyorum son yıllarda. Önceden ithal mallar gözümüzde büyüttüğümüz ürünlerdi. Şimdi ise kendi ürünümüz, yerli ürünümüz, milli ürünümüz Avrupa'daki ürünlerin daha üst seviyesinde ürünler diyebiliriz. Tercih noktasında da artık vatandaşlarımızı da tercihini yerli üretimden yana kullanıyorlar. Bu noktada da yerli üretici tüm firmalarımıza da başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
İzmir'den, Buca'dan kucak dolusu selamlarımızı yolluyoruz sizlere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.